Şuradan otobana çık Mücahit gel. Şu yönden git. Kestirme.
Lan
Geliyor mu?
Düştüler galiba. E, para gidiyordu moruk.
U F O helikoptere sık.
Müco, beni alsana lan. Yanına geleyim. Yanına geliyorum.
Bak. Şu yolu gelebilseniz aslında var ya ne güzel olacak ya. Dur U F O.
Sola dönemiyorum ki. Aa şimdi dönüyorum.
Ya hak. Amına koyayım nitro da dolmuyor ki.
<laughs>
Aa lan. Neredesin Müco? Yanına geliyorum kaçıyorum.
Bak şimdi U F O taktiğe bak taktiğe.
Ha,
Bak bak taktiğe iyi bak şimdi.
Çıktım lan.
istiyorum moruk. İki tane e, Big Mac.
Evet.
Tamam.
Ney?
Haydi görüşürük.
Hadi.
Ha. Şimdi bana bir şey diyor zannediyorum.
Oğlum on beş dakika yirmi yarım saat önce falan yemek yedim. <laughs> Üstüne iki tane de Big Mac yiyeceğim.
Sen yersin oğlum. Sende pis boğaz var.
Ufo sen, Ufo sen yiyorsun yiyorsun şişmiyorsun lan.
Hala. Benim yapım da öyle amına koyayım, anlamadım.
Bak. U F O'yu görüyor musun? U F O, U F O benden gelince hiç ölmüyor.
Çürük bir midem varmış.
Ölmüyor mu?
Ölmüyor tabi. Bak en mantıklı yol bu yol. Bak da.
Evet. Ananı sikim, ne oldu lan öyle?
Daşa bir ters hamle yaptık. Havalanına geldik. Biz şu an havalandayız. Bak şimdi moruk bak bak. Olaya gel bak.
Moruk dikkat.
Tamam. Olaya gel bak. Heh, şimdi buradan da böyle basacaksın gideceğim. Buradan sapmayacaksın. Tünelden münelden gidiyorum buradan gidince.
Moruk. İsmail sana bir şey diyeyim mi? Gene biz seninle orayı tutturacağız.
Heh.
Ama Abdullahlar yetişemeyecek.
Vallahi moruk orasını bilemeyeceğim artık. Şimdi o pezevekleri sıkabilirim. Pezeveklerin elinden gittim aldım.
<laughs>
<laughs> Mücahit biz şu an neredeyiz tam biliyor musun Ufo'yla? Tren yolunu takip ediyor. Hiç polis molis de yok ha yemin ediyorum bak. Plan böyle yapılır yani. Böyle böyle. O, o dediğim yoldan bir gidebilseydik. Ee, bir nokta yetmiş, altmış birden birden düşüyor işte. Şimdi U F O bak şu suyu yerinde geçtikten sonra tamamdır.
Tekerine sıkacağım lan.
Bak moruk görüyor musun? Şuradan da şeyden de sağ yapacağız. Oradan da yukarıya doğru çıkacağız. İşimiz bitti. Geldik.
Ha, biz tamam, bizim için bir sorun yok da Abdullahlar.
Ha tren yolculuğu.
Ya.
E, o zaman sorun yok.
Gelir moruk onlar da hallederiz.
Moruk siz aynı.
Mücahit tren yolunu gördükten sonra tren yoluna bin gel işte. Aa Ufo. Bak şuradan işte sağa çıkabilirsek çok süper olacak ama yol nasıl?
Aleykümselam.
Aha buradan geçebiliyoruz mu lan motorla? Vallahi geçiyoruz.
Süper. Geçiyoruz da.
Ee, moruk indin mi?
Ha. Yo.
İnsene bir zahmet. Şu yola in.
Yok lan tren yolculuğu.
Şu yola in. Gel buraya. Ha şimdi gel bin.
Aa evet moruk.
Çabuk polisler geliyor.
Lan.
Polisler geliyor çabuk. İleriden gelen polislere de sık moruk bir zahmet. O polis değildi lan.
A, pardon.
Aa şu polis. Bir daha geliyor.
Anneni sikeyim.
Ha tamam ileride var birazcık polis.
<laughs> Moruk.
Amına koyayım.
Gözünü seveyim.
Paranın amına koydular.
Bas Mücahit Eldra'ya. Eldra'ya bas.
Biz geliriz. Biz çünkü çünkü U F O Bizanslı.
Değil mi?
Çünkü ben Bizanslıyım.
U F O şimdi D V K yapacak.
Değil mi? Değil mi?
Vay amına koyayım.
Biz bayağı bir şey yamuk tutuyoruz sanki.
Vur şunları. İlerideler.
Neredeler lan?
Aha oğlum görmüyor musun? C dört at oraya.
Aa evet.
C dört at. C dört at.
Atayım. Moruk. Bir saniye.
At at. Çabuk çabuk. At. Patlat. Tamam tamam tamam.
Ha siktir.
Tamam moruk tamam dedik ya amına koyayım bir kere.
Onu patlatmadım. Onu ben patlatmadım. Atmadım oraya. Bir tane attım. Tamam dedin, orada bitti.
Mücahit komple baştan başlat. Ha.
Para.
At. Ha öyle yapak.
Ben he Mücahit yine de ben yine de motor bir tanesini alayım ya. Ne olur ne olmaz yani. Lan birimizden biri düşerse o kişiyi alırım.
Beğendin yapın, beğendin yapın, beğendin. Beğendin yapın, beğendin yapın, beğendin yapın. Ki hepimiz aynı lobiye gerek yoksa ayrı ayrı yerlere verecek kesin. Bak Mücahit, Mücahit girdin mi şeye, oraya girdin ya, girmeden önce istiyorsan bir buraya gel.
Oo ben sizin lobide değilim anasını satayım ya.
Ben de tek başıma duruyorum ama.
Tamam sana lobiye davet atarım. Ana bende de kimse yokmuş la.
E, Murat kanal ne zaman kapanacak bilmiyorum. Yani yayın ne zaman bitiririz bilmiyorum. Ama on ikiden yani Türkiye saatiyle birden birden sonra yokuz galiba. Yani diğerleri yok ama ben varım.
Ne koyayım bari teselli ikramiyesi verseler.
Ben buradayım. Ha
Teselli ikramiyesi bile yok. Yok bugün mecbur yapılması lazım. Param yok, para lazım bana. Daha da zamanımız var, bir saat var. Bir saat var.
Gamsız mısın?
Gamsız.
Ya hadi ya. Einladung yap. Yapar. Bir de oyundan
Dur bekle, on kişi daha öldürmem lazım.
Rally yapıyorum mübarek. Anneni sikeyim. Lan. Hah.
adamların sesi hep gitti. Hiçbirinin sesi duyulmuyor ya.
Oh yeah dude. Şimdi bana davet at.
Ben Balıkesirliyim.
Şey e,
Tek kurşun.
biz biz de biz de Sivaslıyız. İki kurşun.
Bunlar da Sivaslı. <laughs> İki kurşun.
Yeni geldi. Alıyorum. Aldım. Niye alamıyorum? Aldım. Fakaşayım makaşayım.
Herkes hayatını
Ulan var ya koltuk moltuk her şeyi ayarladım şöyle. Ş- Başlat.
Şerif abi de buna yarar. İki kere gitti.
Alkış.
Başlat A Q.
Ruzi getireyim mi?
Başlat A Q.
Ne dedi ne dedi? Abi delimin dükkana geldi.
Ha? Getireyim.
Ting.
Biz bunu ne zaman kazanırız biliyor musun?
Ne zaman?
Bir de bunun bak eli çok soğuk çocuğun. Yazık.
Mücahit, Mücahit, Mücahit ben patronum demeyi vazgeçerse o zaman.
Değil mi?
Hı.
Hadi herkes berayt yapsın.
Bir de bir de Ufkum'un Ufkum'un öleceğini öl- öleceğini öleceğini şey yapmamız yani. Bek- beklememiz de yanlış. Ufo öl, ölmeyecek beklemesi de yanlış. Öl, öl. Evet. Ben de bilmiyorum. Tam olarak ben de ne dediğimi bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Koyayım hepinizin. <laughs>
<laughs> Biz de senin şerefsiz. Moruk güneş tutulması kaçtaydı la?
Oo, dur lan. Dokuz buçuktan on ikiye kadar.
Tamam.
Vay ben bunu alacağım lan. Vay bu manyakmış ha. Vay babam mı aldı, süpermiş ya.
Vay babam mı almış süper benze diyor.
Benim saça bak hele, benim saça Adolf Hitler gibi oldu.
<laughs> Aynen. Tipine zıçtı.
Eee bir de bir de U F O'yla şey beret yapsaydı. Ne?
Aa evet, Futo'yu alın beyler.
Tamam herkes turist mu? Hadi Futo'yu alak lan.
Alın alın alın. Evet alın. Hepimiz Tofaş. Futo değil o, Tofaş.
Hadi bak.
Aslında şeyler de benziyor ha. Harfler de benziyor. Futo, Tofaş. Tofu oluyor ama siktir et.
Sen de yapsana maskeni bizimkisi gibi lan.
Hal geçemeyeceğiz.
Aha tamam ya kaybettik bile.
Kaybettik. Geçmiş olsun.
Pat patron. Patron Abdullah. U F O lan o ne Abdullah'sı. Hayır üstüyüm. Moruk ben onu niye çıkardım biliyor musun? Ayakkabılar çok boktan da amına koyayım. Palyaçoya benziyordu aynı.
E hangisi benim araba?
Şu benim.
Herkes.
Herkesin arabasına kimse karışamaz.
Bu araba benim değil lan. Bunda Kafkef yazıyor amına koyayım.
Benimkisi rüzgarı dövüyor.
Bak arabada ne yazıyor kız? Arkaya oku. Karı mı ne karısı? Kafkef doksan bir yazıyor ne karı. Ana bu ne lan? Plakaya bak plakaya.
<laughs> Karı mı dedi?
He la karı.
<laughs>
Herkesin plakasına kimse karışamaz. Oğlum Almanya'da öyle izin olsa kafkef yaparım ha cidden. Ne bakıyorsun kız, senin adını mı yazayım oraya Allah Allah.
Belliydi. Vallahi belliydi.
Moruk ama ama güzel park etmedim mi lan?
Dur bakalım Abdullah'a bak şimdi.
Güzel park etmedim mi?
Abdullah'ın gelişe bak. <laughs> Hadi gelin direkt. Hı.
Gidiyorum atıyor kendini.
U F O kapıyı kilitle.
Tamam.
Mücahit malzemeleri de at. Abdullah'a da fırlat bir tane. Susturucu alın. Durun bekleyin. Herkes susturucu aldı mı? Tamam hadi. üç, iki, bir. Ateş.
Bir tanesi daha gitti.
Mücahit öbürünü vurmaya çalış. Öbürünü vurmaya çalış şu aradan. Camdan vurmaya çalış camdan camdan. Öbür camdan ileriden. Birini vurdum ben. Ben birini vurdum oradan. Öldü mü? Ben vuramamışım ya. Öldüremedin işte, kafasına sıkacaktın pezevenk. Allah'ını seversen alarm çalıyor, hiç ses yok. Polis gelmiyor yukarıdan niyeyse. Öldürün lan bütün şeyleri, gayzılları.
Tamam.
Öldürün, öldürün, öldürün. Hiçbirine acımayın. Polis, polis, polis bizi, polis bizi öldürünce iyi. Kim lan o sıkan?
UFO çekil. UFO çekil çekil UFO.
Vay şerefsiz. Dur dur patlatma öyle, öyle yapma. Ben başka bir planım var. Aha. Bu ne lan? Vay. Bak neyim varmış. Imprect moron. Ulan bıçak mı alıp da gitsem ne yapsam? Ich bin schlepp taktı, ich weiß nicht wer ihr seid, amına koyayım. İçeride adam var mıydı? Kapının önündeydim ben, ne alakaysa. Kamerada, kamerada gözükmüyor.
Ee, beyler bak Tarık ne diyor? Alarmın çalmaması için e, biri kapıyı kapıyı açarken diğeri de etrafa sıkması lazımmış.
E siz sıkıyorsunuz ya işte.
Ben sıkmadım ama.
Ya moruk alarm zaten öyle de çalacak, böyle de çalacak sonuçta.
Bom.
Topla amına koyayım. Al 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 koy amına. Koy amına sat gitsin. Koy amına.
İsmail.
Heh.
Ferhat.
Oğlum daha çok değil. Neredesin Fiha?
Oğlum neredeyse kaçma benden Ferhat. Fir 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 fir.
Bak biri geldi, yavaşladım ben, çıksın geri.
Kudurmuş gibi topluyorsunuz.
Bu kadar yeter mi?
UFO içeriye adam sızmış lan.
Burada burada kimse yok.
Ya. Ulan bunlara bunlara güvenirsek biz.
Nasıl yok oğlum ya?
Lan bu oyun tek kişilik oynansa yemin ediyorum var ya. Oo. Oo. Hey gidi. Tamam beni takip edin.
Canım iyice git. Canım iyice gitti anasını satayım ya.
<laughs>
Vay. Yani benimki ne biçim kaçıyor la öyle kıvırta kıvırta.
Niye oradan çıkıyor ki? Çatıdan belki de aşağı zıplamak istiyor biz.
Değil mi? Belki helikopterle kaçmak istiyoruz.
Para... Belki paraşütle zıplamak istiyoruz.
Bir dakika. Heh.
Hı?
Açıyorum. üç, iki, bir açtım. Öl. Yaralı. Yaralı orada. Tamam öldü.
Beyler arkayı az bir saniye ben yemek yiyeceğim. Hayır şey e, canım gitti amına koyayım.
Aha. Yok canım. Oluyor mu lan? Vallahi oluyor. Ben burada bir yol buldum.
Ne yolu?
Ama çok riskli. Sağdan adam geliyor.
Rix öldü.
Ha, Raksedir her yer.
Bir dakika Tutku.
Girin. Dal dal dal.
Dal dal dal. Şam şam şam. Şah damar. <laughs>
<laughs>
Gelin lan şuradan gidelim. Biz niye oradan gidiyoruz ki? Ha doğru ya, şu şeye değmemiz lazım mecbur.
Ben
Biriniz vuruluyor.
Dedim ya geldi. <laughs> Nasıl durumlar?
İdare eder. Acilen gene bir şeyler yemem lazım. Beyler kıçımı koruyun.
İziye bak, koca çanta taşıyor bir daha satayım bazı.
Çok güzel atıyorum ama bazukayı şimdi, doğru söyleyeyim.
Eyvah, o bana yardım lazım. Bana yardım lazım.
Koş koş koş, gel gel gel, buraya doğru gel, buraya doğru gel, koş.
Eyvah eyvah.
Koş.
Çok iyi kurtuldum beyler. C- ölüyordum.
Gördüm zaten can. Ne oluyor lan? Sarhoşladık. <laughs> Gördün mü lan Abdullah?
<laughs>
Ufo sen benden geliyorsun.
Evet.
Aç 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 hepsini aç amına. Ha. Şök Ufo.
Bir dakika moruk, şu canımı bir doldurayım da yolda yaraklara yan basmayalım.
İyi ben de doldurayım.
Mücahit ne örüyor lan? Ya ben çarparsam sen benden gele ben senden geleceğim. Sen çarparsan senden geleceğim.
Ya bin bin bin. Bin Abdullah'ın oraya bin. Mücahit'in oraya. Hadi ki polisler o kapının önüne geldi polisler hep.
Hadi U F O ya.
Aha geliyor, buraya doğru geliyorlar. Dal.
Bas.
Beni... Aha durun lan, şey yapmadım ki mahken. Tüh. Bekle. Tamam gel gel gel, beni takip et. Vallahi beni takip edin. Şeyin oradan gideceksin. Havalanın oradan. Vallahi şaka maka biz iyi gittik Ufo. Ya bu nitronun dolması için belli bir şeyler mi yapmamız lazım? Anlamadım ki.
Bunu ben de anlamadım ya.
Bizi takip et, belki o daha yakın Mücahit o etkisiyle. Canım iyice gitti anasını satayım ya. İnventara gireyim de bari.
Dikkatli olun, burada ağaçlar neler var.
Allah akbar.
Polis arabası neye geliyor? Düştün mü?
Ha, motor burada. Aha gel, a- adamlar geliyor hemen.
Oo, oo, oo.
Aa, Uğradım ya. Bir, bir kişi bir şerefsiz bir şerefsizim yok.
Abdullah ben sana dedim ya Mücahit'in motora bindiği.
Allah'ım yarabbim. Mücahit anlat lan.
Beyler bir on dakika ara versek.
Niye? Hı.
Ee, benim bir suçum var mı Mücahit?
Beyler on dakika ara veriyor muyuz?
Ya şuraya bir yapak Tufo öyle çık ne yapıyorsan ya. Vallahi bıktım amına koyayım ya. üç yüz bin oldu.
Çıkmayacağım moruk. on dakika bir şey yiyip hemen geleceğim, soğumasın.
Oğlum al yemeğini, bilgisayarın baş, şeyin başındayız. Zaten ben sürüyorum motoru. Ben burada bekliyorum.
Moruk
Git yiyeceğini al. E, oturduğun yerde oyna, en azından starta basarsın. Binersin yersin yani. Olmaz mı?
start'a mı basarım?
Ya bari şurada motora bin, ondan sonra git yisen.
İyi tamam moruk.
Çabuk ol ama. Oraya biliyorsun çabuk varıyorum ben.
<laughs> Tamam. Sen hangisi, sen busun. Hadi ben kaçtım. Geleceğim sonra.
Tamam çabuk ol.
Oğlum bu, bu para ne zaman dokuz yüz doksan bire düştü ya? Canım ne çabuk gittiyse saçmalığa bak arkadaş ya. Vallahi billahi.
Aha U F O öldü ölecek.
Aha. Çarpı, çarptı çarptı.
Aha U F O'nun götüne vurdular.
Mücahit bir yere git. Canım gidiyor. Vuruyorlar beni.
Vay şşş, diyormalar gibi lan Mücahit. Aha gel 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 böyle gel. Şaysı. Keşke böyle gelseydim. Vay Mücahit vallahi buradan gelsen çok manyak olur. Aha şurada şey var. Ha öyle gel. Ha ha ha. Daha yukarıya doğru çık. Ondan sonra tam peşimden gel hep. Ha, ben hemen sağ, senin sağındayım hemen. Rechte Seite.
Evet. Belki.
Aa, aynı yerdeyiz şu an.
Eyvah bura ne lan? Fillaya girdi anasını satayım. Nerede var ama? Ha tamam. Geliyorum. Öyle dümdüz git Mücahit.
Bu helikopter denen şahıs pislik şerefsiz nerede?
Çok fazla soldan gittik ya. Biraz fazla sağdan gidecektik. Tren yoluna birazcık zor giderik buradan. Aha benim olduğum yerden neyse öyle gitsem bari. Mücahit bu şey niye dolmuyor lan hiç? Bir şey mi yapmak lazım anlamıyorum ki. Havada uçmak mı lazım? Zalto mu açmak lazım? Götümüzü mü öptüreceğim? Ha? Lan lan lan. Nine U F O düştü. U F O. U F O. U F O koş U F O.
Adam tam da sırası yemeği.
U F O. Zaten hep bu U F O'nun yüzünden.
Hmm.
Televizyondan bakması lazım ya. Hadi ya U F O ya. Adamlar geldi sikecekler şimdi bizi. Ha gel de bunu burada bırak da git işte. Psst, lan sağa sıkıyorlar durmadan.
Bak işte mal ya. Yemin ediyorum mal oğlum ya. Bindim bas.
Ya ben bunu burada bırakıyorum gidiyorum amına koyayım ya. Al yiyeceğini gel dedik amına koyayım.
Köşeye bir yere atar.
Aa siktir siktir boktan şeylerle uğraş şimdi. Daha on beş dakika önce yemedi mi bu ya?
Aha tren yolu zoba.
Arkanızda tren geliyor haberiniz olsun.
Hı? Oğlum. Was falsch? Hı. <clears throat> Eldray yok mu Mücahit? Aha U F O'yu siktiler.
Bir gitme dedik ya artık amına koyayım ya.
Bir de geliyorum hemen diyor.
Siktiğimin şu siktiğimin bölüm var ya iki kişilik oynansa ya da tek kişilik ben tek başıma siker atarım bunları.
Amına koyayım hep başkaları ayak bağı oluyor amına koyayım ya. Uyuz oluyorum böyle şeye.
Bizi gel biz de karayı çek o zaman ya.
üç yüz senedir aynı oyun oynuyor amına koyayım, daha halen bir motor sürmesini öğrenemediler.
Sen U F O'yu ara ağzına bir iyice sıç telefonla.